Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine denetim masası öğelerimizden, ayar menülerimizden e, birinin tanıtımını yapacağız. E, ne işe yarıyormuş, nasıl kullanılıyormuş, e, bunları üzerinden geçeceğiz. E, bir önceki videomuzda fare menüsünün tanıtımını yapmıştık. İzleyen arkadaşlar biliyordur. Sıra sıra böyle e, belli bir önem sırasına göre e, çekmeye başlayacağız. İkinci önemli e, menümüz, ayar menümüz program ve özellikler. E, daha önceki ismi, daha önceki sürümlerde, daha eski versiyonlarda e, program ekle kaldır diye geçiyordu. Şu an program ve özellikler olarak değiştirildi. Hemen tıklayalım. Gördüğünüz üzere bilgisayarımızda yüklü olan programların tamamı burada görünüyor. E, Windows'un çalışması için gerekli olan programlar da burada görünüyor. Harici olarak sizin e, yüklediğiniz oyunlar, programlar, uygulamalar vesaire, işte browserlar, tarayıcılar e, tamamı görünüyor. Buradaki e, programlarımızı e, ne yapabiliriz? Yani bu menü neye, yar- neye yarayabilir? Hemen buna e, değinelim. Program ekle kaldır menüsü zaten adından da anlaşılabileceği gibi e, programları kaldırmaya veya değiştirmeye veya onarmaya yarıyor. Zaten burada da <clears throat> pardon belirtmiş. Mesela buradan gelelim Steam'e, sağ tıklayalım. Şu an Steam seçilmiş durumda. Sol tık bir tane tıkladım. Steam seçilmiş durumda. Burada Steam'in e, bilgilerini gösteriyor bize. E, onun haricinde işte Steam'in e, internet sitesini gösteriyor, ürün versiyonunu, sürümünü gösteriyor vesaire, e, yapımcısını gösteriyor. Hemen sağa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi e, kaldır butonumuz önümüze çıktı. Eğer Steam'i kaldırmak istiyorsanız, yani e, memnun değilseniz bu programı buradan kaldırabilirsiniz. Yani e, bazı programları sadece dosyalarını silmek yetmiyor. E, program menümüzde, program ekle kaldır menümüzde e, görünebiliyor. Onun için e, programın tamamen bilgisayarımızdan doğru bir şekilde kaldırılabilmesi için e, program ekle kaldır menümüze geliyoruz. Buradan sağ tıklayıp kaldır diyoruz. Mesela bir Opera'ya diyelim. Aynı şekilde yine kaldır menüsü, e, kaldır butonu önümüze çıkıyor. Bir tane diğer tarayıcımıza deneyelim.
Aynı şekilde gördüğünüz gibi kaldır butonu çıkıyor ama yanında değiştir butonu da çıkıyor. Ee, bazı programlarımızın yanında sadece kaldır butonu çıkıyor. Bazılarında değiştir çıkıyor. Bazılarında onar da çıkabilir. Eğer programda bir hata olmuşsa, bozukluk olmuşsa biraz önce bahsettiğim sebepten e, kaynaklanan sorunlar da olabiliyor. Ne bu sorunlar? İşte siz e, programı silmeye çalıştığınızda bazı dosyalarını siliyorsunuz. İşte C'ye gidiyorsunuz mesela veya nereye kurmuşsanız gidiyorsunuz oradan e, dosyalarını siliyorsunuz ve bilgisayardan kalktığını zannediyorsunuz. Bu şekilde e, program e, çalışmaz, e, herhangi bir işlem yapmaz ama e, bilgisayarınızdan tamamen kaldırılmış olmaz. Buradan gelip e, kaldır butonuna tıklayıp e, uninstall yapmanız gerekiyor. Yani e, kurulmuş programı e, bilgisayarınızdan tamamen temizlemeniz gerekiyor. Onun haricinde başka bir programa daha tıklayalım. Mesela buna. İşte çok güzel. E, burada gördüğünüz gibi onar butonumuz da bulunuyor. Bu, bu programda bir hata varsa e, sadece dosyalarını sildiğiniz için hata oluşmaz. Programın işte sürümü eskimiştir. Herhangi bir e, hata oluşmuştur. E, onar diyerek e, bu hatayı giderebiliriz veya değiştir diyerek başka bir işlem yapabiliriz veya kaldırabiliriz. E, bu üç menü de işimize yarayan menüler ama en sık kullanılan menümüz zaten bildiğiniz üzere kaldır menüsü. Onun haricinde burada başka e, yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten üst tarafta da e, görebiliyoruz. Eğer mesela Chrome'da sadece kaldır butonu var ise e, zaten burada sadece kaldır butonu çıkıyor. Onar ve değiştir butonları çıkmıyor. Ama Asus'a tıkladığımda e, bu e, touchpad'imizin yani laptop mouse'unun kullanım e, için e, işe yarayan bir program. Bunda mesela üç buton da aynı anda çıkıyor. Aynı zamanda düzenleme butonu da çıkıyor. Buradan herhangi bir işlem e, yapmak istersek yapabiliyoruz. Onun haricinde işte programların yayımcılarını görüyorsunuz. Yüklenme tarihlerini, güncellenme tarihlerini görebiliyorsunuz. Bazılarının boyutlarını ve sürümlerini e, görebiliyorsunuz. Onun haricinde bilgisayarımızda yüklü olan tüm programlar burada görünür. Yani bilgisayarınızda yükleyip de daha sonra unuttuysanız, işte yerini bulamıyorsanız vesaire aramanıza gerek yok. Kaldırmak istiyorsanız direkt gelip buradan program bulup kaldırabilirsiniz. Onun haricinde yüklü güncelleştirmeleri görüntüle menümüz var. Ee, ufakça bir değinelim. Buna tıkladığımızda e, burada bilgisayarımızın Windows'un çalışması için gerekli olan e, programların güncelleştirmeleri görünüyor. Zaten on iki adet güncelleştirme yüklü diye bize belirtmiş. Yüklenme tarihleri yani güncelleştirme tarihlerini de size gösteriyor. İşte Windows'un e, güvenlik güncelleştirmesi, işte standart güncelleştirme, Flash Player'ın güncelleştirmesi vesaire vesaire, Adobe'un güncelleştirmesi gibi.
Hemen buradan e, Windows özelliklerini aç veya kapat menüme geliyorum. Yanında gördüğünüz üzere bir işaret bulunuyor, bir kalkan işareti bulunuyor. Bu kalkan işareti e, bu özelliği, bu menüyü açmak için, kullanmak için, herhangi bir değişiklik yapmak için yönetici onayına ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Şu an bilgisayarda zaten tek kullanıcı olduğumuz için, yöneticilerin tüm yetkilerine sahip olduğumuz için bir sorun olmuyor. Ama e, bilgisayarı birden fazla kişi kullanıyorsa ve kullanan kişilerden bir tanesine yönetici yetkisi verilmediyse, misafir olabilir, yani misafir yetkisiyle kullanabilirsiniz veya bazı yetkileriniz eksik olabilir. O zaman e, bilgisayardaki e, ağır işlemleri yapamazsınız. Yani işte program ekleyip kaldıramazsınız, belki program kuramazsınız gibi e, yetki isteyen işlemleri size yaptırtmaz. Hemen tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Windows özelliklerini aç veya kapat. Burada Windows'u kullanılan, Windows'ta kullanılan e, önemli programların işte değişimlerini yapabiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Eğer e, mesela Internet Explorer zaten bilgisayarında direkt kurulu olarak gelen bir e, tarayıcı. Bunu buradan isterseniz kaldırabiliyorsunuz. Yani başka bir tarayıcı indirirsiniz. Bunu kullanmak istemezsiniz, kaldırabilirsiniz. E, işte bazı yine Windows için, Windows kullanmanız için gerekli olan bazı, bazı da hatta hayati öneme sahip programları buradan kaldırıp değiştirebilirsiniz. Tabii ki tavsiye etmiyoruz. Mesela Framework e, bazı oyunların, uygulamaların, programların çalışması için e, lazım olan küçük bir e, programdır. Ama hayati önem taşır. Onun için burada herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Hemen buradan çıkıyorum. Burada başka anlatmam gereken bir şey var mı düşünüyorum. Başka anlatmamız gereken bir şey yok. Ee, söylediğim gibi e, bilgisayarımızda herhangi bir dosyayı kaldırmak istiyorsak e, program ve özellikler menümüze geliyoruz. Denetim masasından e, oradan istediğimiz programı ekleyip kaldırabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. E, hata oluşmuşsa onarabiliyoruz. Onun haricinde e, gidip işte dosyanın e, veya oyunun, uygulamanın her neyse dosyalarını, programlarını silmemize gerek yok. Ki öyle yaptığımızda zaten tamamen kaldırılmış olmuyor. E, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz, size en ufak da bir yardımım dokunmuşsa e, videoyu beğenirseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da yine görüşmek üzere. İyi günler.